Saygıdeğer Karaköprü halkı. İktidar partisi kaybedeceğini anlayınca artık çeşitli usulsüz yollara başvurmaya başladı. Karaköprü'de edindiğimiz bilgilere göre şu an hali hazırda bizim parti üyemiz olan Sayın Ramazan Zeydoğlu'nun ikametgah adresine hayali seçmen kaydedilmiş 3 tane. Birbirinden farklı isimler, birbirinden farklı soy isimleri ve bu isimlerin gerçekte var olup olmadığı da belli değil. Bu çok ciddi bir suçtur. Aynı zamanda da hiledir. Bu tür girişimler hem seçim sonuçlarını şaibeli hale getirir hem de en nihayetinde bu işi yapanların hukuk önünde yargılanmasını gerektirir. Buradan çok açık bir şekilde söylüyoruz. Karaköprü halkının iradesine her şart altında sahip çıkacağız. Bugün suç duyurusunda bulunacağız ve bu suç duyurusunda sonuna kadar takipçisi olacağız. Karaköprü halkına da şunu istirham ediyorum. Siz de E-Devletinize girerek kendi adresimde kayıtlı seçmen listesini bir kontrol ederseniz çok sevinirim. Orada herhangi bir usulsüzlük olması durumunda bizlerle iletişime de geçebilirsiniz. Kendiniz de ayrıca suç duyurusunda bulunabilirsiniz.